Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da 12 Nisan Cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bu videoyu Cuma günü saat 6 gibi çekiyorum. Dolayısıyla bugün Cuma günü tam kadro ücretsiz Telegram grubundayız. Canlılarımız, kuponlarımız, analizlerimiz, temkinlerimiz, tercihlerimiz, yönlendirmelerimiz tamamıyla ücretsiz Telegram grubunda olacak. Onun için bu videoya erken izleyen arkadaşlar mutlaka gelsinler derim. Evet arkadaşlar, hemen kısa kısa devam edeceğim. Biliyorsunuz yani iş yoğunluğundan dolayı görselleri hazırlayamadım. Hemen biraz bazı notlar var. Onları da söyleyeceğim. Hemen cumartesi maçlarına başlayacağız. Yalnız cumartesi günü bülteni çok beğenmedim. Elimden geldiği kadar en doğru maçlara yöneldim. Cumartesi günü dediğim gibi arkadaşlar bülteni çok da beğenmedim. Güzel bir bülten yok bana göre tabii. Belki de başka arkadaşlara göre daha farklıdır da bana göre o kadar da ahım şahım güzel bir bülten yok. Cuma günkü bülten daha güzel cumartesiye göre bence. Evet arkadaşlar, Perşembe günü neler yaptık? Hemen kısa özünden kısa kısa bir geçelim. Ne dedim? Bodo Glimt Lazio maçında ben Bodo Glimt'te verilen orana acıyorum. Yani üzülüyorum. 2.87 oranı vardı. Olmaz dedim. Bodo'nun daha çok favori gösterilmesi lazım demiştim. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Bodo Glimt maçı 2-0 kazandı arkadaşlar. İşte iddaa risk yönetimi bizi böyle gafil avlamaya çalışıyor. Ve bu sayede de çokça mesaj aldım. Hem özelden hem de YouTube kanalına yazdılar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize elinize ayağınıza sağlık. Riski alan sizlersiniz. Ben sadece tercihlerimi öneriyorum ve size yılların birikmiş olduğu birikimlerden dolayı sizlere de bazı yönlendirmeler yapmaya çalışıyorum. Bu yönde değerlendirmeniz bana göre tabii ki çok çok mutluluk verici. Hemen de üzerinden birazcık anlatayım. Şimdi arkadaşlar eski takipçilerim beni bilir. Ben normal şartlarda hani video çekmiyordum. Ben 1,5-2 yıl oldu hemen hemen. Depremden sonra daha doğrusu video çekmeye başladım. Bu kanala girin bakın ne zaman açmışım? 4 Mart 2019'da bu kanalı açmışım. Fakat video atmadım. Video atmaya karar verdikten sonra tabii deprem oldu. Birkaç video attım. Deprem oldu. Bilmem ne oldu. Biraz ara verdim. Sonra tekrardan depremden sonra geri başladık ama bayağı bir zaman geçti arkadaşlar. Yani düşünün 6 yıl önce ben bu <coughs> kanalı açmışım ama bir türlü olmamış. Son 1,5 yıldır iyi gidiyoruz. Ya ben iddaa oynamaktan keyif alıyorum. Benim işim bu değil. Yani ben burada YouTube gelirinden bilmem neden geçimini evimi sağlamıyorum. Benim kendi işim var zaten. Ben sadece sizlerle oynuyorum. Keyif de alıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak için bu videoları çekiyorum. Sakın ha kimsenin aklına bir şey gelmesin. Zaten hani katıla gelen arkadaşlar da zaten görüyorlar.
Neler yapıyoruz, nasıl konuşuyoruz, günü nasıl geçiriyoruz diye. Fiyatımız zaten çok da komik, oldukça da komik çünkü dediğim gibi biz buradan herhangi bir gelir düşünmüyoruz. Zaten iddiadan kimse para kazanmaz, zengin olunmaz, harçlığımız çıkar. Maçları izlerken de keyif almaya çalışıyoruz, zevk almaya çalışıyoruz. Biraz da böyle bir iki bunu tutturursak biraz keyif, biraz zevk, biraz fatura, biraz da cep harçlığı bereket versin deyip çıkıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar ben iddaa oynamaktan keyif alıyorum. Bu birikimleri de sizlerle paylaşmak için video çekiyorum. Buradan herhangi bir gelir beklemiyorum. Evet. <clears throat> Norveç Ligi'nde Brann Strømsgodset maçı vardı. Ne demiştim ben? 2.5 üst, evin 2 tane atarı, evin kazanırı, en az 2 tane 2.5 üzerinde, 1.5 üzerinde kazanırı. Maç 2-1 bitti. Bol korner bekliyorum demiştim. Viking Kristiansund maçında da evin 2 tane atarı, ilk yarıdan ev golü o gelmedi maalesef. 2'den 1 oldu maç. Evin kazanırı 2.5 üzerinde kazanırı 3-1 bitti ve bol korner bekliyorum demiştim. Zaten ücretsiz Telegram grubuna da Brann, Viking ve Tottenham kornerlerinden oluşan bir kupon verdim. Çok güzel bir oran vardı. Şu anda hatırlamıyorum da üçü de geldi. Değerlendiren herkese de tebrik ediyorum. <clears throat> Lyon Manchester United maçında da tek tercih vermiştim. Karşılıklı gol var. Maç en son 2-1'di. <clears throat> Karşılıklı gol varımız geldi. Tottenham Eintracht Frankfurt ara bahsim korner demiştim ve maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum demiştim. İlk yarıdan 1-1 oldu ve maalesef maç öyle bitti ama maçı da izledim. Direklerden döndü. Kaleciler kurtardı. Çok güzel bir maç oldu ama ikinci gol gelmedi arkadaşlar. Şanssızlık. Real Betis Jagiellonia maçında da evin iki tane atarı ara bahsim demiştim ve ilk yarısından da Real Betis'in önde kapatmasını bekliyorum demiştim arkadaşlar. Maç 2-0 bitti. İsteyen arkadaşlar 1.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirler demiştim. Hemen hemen vermiş olduğum Tottenham maçının 2.5 üstü hariç tüm tercihlerim başarılı oldu. Bodo Glimt maçını da ben bildim kabul ediyorum. Çünkü ben <clears throat> Bodo Glimt'in eğer oranı biraz daha böyle şey olsa, cazip olsaydı, hani çok yüksekten açılmış, bizi yanıltmaya çalıştılar. Biraz daha böyle bir 1.80 1.90 bandında açsalardı Bodo Glimt galibiyeti önerecektim ki zaten de söyledim videoda, Bodo Glimt'le bu açılan oran bence korkutma amaçlı, haksızlık. Bodo Glimt favori olması lazım diye Bodo Glimt maçı 2-0 kazandı. Neyse arkadaşlar geçiyoruz, devam ediyoruz. Vaktinizi aldım, 6 dakika olmuş. Hemen hızlı hızlı başlayacağım. Maçlarım var fakat çok da böyle detaya girmeyeceğim. Skor sorumla başlıyorum ve skor sorumla da devam edeceğim. Bir tane de arkadaşlar videonun sonunda bir tane bir maçım daha var. Onu söyleyeceğim ama Çok da böyle kararsız kaldım. Vereyim mi vermeyeyim mi diye. Kararsız kaldığım için <clears throat> net bir şey söyleyemiyorum. Ama anlatacağım, söyleyeceğim. Şurada açayım da hangi maçtı unutmayalım diye. Evet. Tamam. Kağıdı kalem hazırlayın. O maçı da söyleyeceğim. Hatta hemen söyleyip öyle başlayalım. Önce skor sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Saat 19'da Beşiktaş Başakşehir maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları da bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bu maçtan da devam edelim, başlayalım. Şimdi arkadaşlar Cuma günkü videoda anlattım, dinlemişsinizdir diye düşünüyorum. Samsunspor Galatasaray maçının skoruna göre burada hareket etmemiz lazım. Çünkü bir maç eksiğiyle Beşiktaş Samsunspor'un hemen dördüncü bir arkasında ve aralarındaki puan farkı da 48'e 51 diye hatırlıyorum. Evet, 3 puan fark var. Şimdi bu akşam Samsunspor Galatasaray karşısında ne yapacak? Ona göre bakacağız. Fakat tabii bu videoyu erken çektiğim için neler olacağını bilemediğimden dolayı ben varsayımlar üzerinden devam edeceğim. Bir kere her türlü Beşiktaş maçında da ben Beşiktaş'ı çok beğenmiyorum arkadaşlar. Yani kalesini bir türlü golle kapatamıyor. Hele son iki maçta Dolu Tayyip Talha <laughs> kırmızı kart yiyerek takımı 10 kişi bıraktı. Zor günler geçiriyorlar diye düşünüyorum ama ellerinden geldikçe de maç kazanmaya çalışıyorlar. Tebrik ediyorum Beşiktaş'ı, nerelerden nerelere geldi yeni hocayla beraber. Ben burada Beşiktaş'ın savunma, defans zafiyetinden dolayı karşılıklı goller olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve maçın 1-1'de kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. Taraf oynayanlara dediğim gibi şimdi eğer Samsunspor bugün puan kaybederse Beşiktaş'ın mutlaka galibiyetine yönelin arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Ama dediğim gibi bu maçın skorunu önce bir görmemiz lazım. Ondan sonra yarın Beşiktaş'a Samsun puan kaybederse, ki bana göre kaybedecek, puan kaybederse Beşiktaş'ın galibiyetini mutlaka yönelin arkadaşlar. Hatta 1.5 üzerinde, 2.5 üzerinde tekli ya da sistemde mutlaka öneriyorum. Skor sorusu olduğu için tabii ki çok da detaya girmeyeceğim. Dediğim gibi maçın karşılıklı gollerle 2.5 üstü taşınmasını bekliyorum. Taraf içinse bugünkü Samsun Galatasaray maçının skorunu beklemek lazım. Tabii her türlü sonuç ne çıkarsa çıksın, yani Samsun diyelim ki Galatasaray'ı yendi veya berabere kaldı, Beşiktaş maçı mı bırakacak? Hayır. Her türlü tarafı mutlaka yenmek için çıkacaktır sahaya. Ama daha dediğim gibi eğer Samsun puan kaybederse Beşiktaş'ın ekmeğine yağ sürecek. Daha da böyle bir iştahlı çıkacak. Ki eğer bu şekil olursa, kafamdaki senaryo gibi olursa Beşiktaş'ın şu anda galibiyetine 1.70 gibi oran vermiş. Bu oran tepe taklak düşer. Haberiniz olsun. Ona göre mutlaka maçı izledikten sonra hemen almaya çalışın. Bu da size benden bir dipnot olsun arkadaşlar. Yılların birikimi diyelim.
Evet, devam ediyoruz. Öncelikle beğenileri hatırlatalım. Bu arada kanalımızda 2700'ü geçtik. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde kanalımız her geçen gün büyümeye başladı. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Evet. Beğenileri hatırlatalım. Hemen devam ediyorum. Saat 14.30'da Leeds United Preston'u ağırlıyor arkadaşlar. Çok detaya girmeyeceğim. Leeds United'ın ilk yarı golüne 1.30 gibi oran verilmiş. Benim ana bahsim 2 tane atarı olacak ve ilk yarıdan bir tane de araya sıkıştırır diye düşünüyorum ve maçın aynı zamanda da 2.5 üste taşınmasını bekliyorum arkadaşlar. Taraf oynayacaklar tabii ki Leeds United tarafındayım. Bu maçı kazanmasını bekliyorum. Oran biraz düşük. Bunu ne yapacağız? İşte 1.5 üzerinde ya da risk alıp 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık da arttırabilirsiniz. Ama tabii ki ben kolay kolay tarafa gitmiyorum. Bana göre goller çok daha net gibi duruyor. Golleri yiyelim arkadaşlar. İlk yarı golünü alalım, iki atarını alalım. Arkamıza yatıp yaslanıp oturup maçımızı izleyelim derim. Ama illaki taraf oynayacaklara da bol şans diliyorum. Devam ediyoruz. Saat 14.30'da Manchester City Crystal Palace'ı ağırlıyor. Burada gene gollü mücadele bekliyorum arkadaşlar. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda Manchester City'nin 2 tane gol atarak kazanmasını bekliyorum. Bundan dolayı da City'nin 2 tane golünü değerlendirebilirsiniz. Taraf oynayacaklara tabii ki City'nin galibiyetini önerebilirim. Oran da fena değil. Yani oranı beğenmeyenler işte 1.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık da arttırabilirsiniz. Ama ben her zaman söylüyorum. Taraf oynayanlar hiç böyle cambazlığa gerek yok. Düz kazanır aslında. 4.5 altında, 3.5 üstünde, 2.5 üstünde falan gerek yok. Düz kazanır aslında arkadaşlar. Çünkü 4.5 alt diyorsunuz, maç 5-0 bitiyor. 1.5 üst diyorsunuz, maç 1-0 bitiyor. Onun için bence düz kazanır alın. Etle sütle karışmayın derim. Bu maçın korneri var. Ben çalıştığım zaman korneri açık değildi. Açacaklardır büyük ihtimalle. Kaç tane açarsa açsınlar en altlarından kabulümdür. Bu maçın korneri var arkadaşlar. Zaten City'ye evinde korneri mutlaka değerlendiriyoruz. Hatta <coughs> o benim <clears throat> ilk yarı klasik bahsi var işte. Manchester City ilk yarı bir tane gol atar, 3 tane korner kullanır. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar bu şekilde alırlarsa bence çok daha mantıklı ve 2'nin üzerinde bir orandan alırlar diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Saat 17.30'da Fortuna Sittard Feyenoord'u alıyor. Şimdi Feyenoord'da Van Persie geldikten sonra, hatta ilk başlarda biraz eleştirmiştim. Sonra ama maçı izledikten sonra, maçlarını izlemeye başladıktan sonra baktım ki açık ve cesur oynamaya başlamış Feyenoord. Ama tabii geçen hafta <clears throat> AZ Alkmaar maçında doğru düz kaleye gelemedi ama <laughs> AZ Alkmaar'ın kendi kalesine attığı golle maçı 1-0 kazanmayı başardı. Fakat şimdi Fortuna Sittard'da bir problem var. Halilovic'i doğru hatırlıyorsam zaten bir tane forvetleri var. Gol atabilecek, oyunu force edebilecek lokomotif futbolcuları. Doğru hatırlıyorsam Halilovic'ti ya da yanlışsam düzeltin lütfen bana yorumlarda. Sakat.
Oynamayacak daha doğrusu. Ben burada Feyenoord'dan net bir galibiyet bekliyorum. Feyenoord'un düz galibiyeti benim buradaki ana bahsimdir. Ve maçın aynı zamanda gollü geçmesini bekliyorum arkadaşlar. İşte deplasmanın 2 tane golünü mutlaka denememizde fayda var derim. Oran da fena değil. İsteyenler de etliye sütlüye karışmayıp 2.5 üst ortaya yapıştırsınlar geçsinler. Ben burada Feyenoord'dan en az 2 tane gol atarak kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Skor sorumuzu da söylemiştik. Saat 19.30'da Bayern Münih Borussia Dortmund'u ağırlıyor. Tabii ki <laughs> iki tane derbi, iki tane dev takım. Tabii ki Dortmund Nuri Şahin gittikten sonra toparlanmaya emareleri gösterdi ama Bayern Münih'in tek bir handikapı var. Kimden? Inter'le arkadaşlar. Maça çıkmıştı. Avrupa maçı salı günüydü. Dinlenmişler herhalde ya. Salı gününden sonra çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi 4 gün olmuş. 4. günde maça çıkacak. Dinlenmişler ama Inter 2-1 kaybetti. Şimdi bu maçın rövanşı da büyük ihtimalle diğer tarafta olduğu için biraz böyle akıllar da orada olabilir ama her şekilde ligde burada ben Borussia Dortmund karşısında derbi maçlarında mutlaka önemseyecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar burada Bayern Münih'in 2 tane gol atarı benim ana bahsim olacaktır ve maçın aynı zamanda 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Tabii karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınması daha olası ama şimdi her zaman için söylüyorum, bir tarafın maçı tek başına 3 tane atarak üste taşıma potansiyeli var mı bu maçta? Var. Gerek Bayern Münih gerek de Dortmund ama bana sorarsanız Bayern Münih'in burada 3 tane atarak maçı üste taşıma potansiyeli var. Onun için karşılıklı gollar demedim. Üst dedim arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Tarafına bulaşmayalım. Her ne kadar iddialı üst yönetimi Bayern Münih'i 1.28'di doğru hatırlıyorsam favori göstermiş olsa da ben burada bu oranı zaten ben oynamam da oynamazdı da tavsiye etmiyorum. Bayern Münih kazanabilir mi? Tabii ki kazanabilir ama bu orandan oynanmaz arkadaşlar. Gollere yönelelim, kim atarsa atsın diyelim. 2.5 üstü yapıştırıp geçelim. Taraf oynamayın. İlla ki taraf oynayacaklar. Tabii ki Bayern Münih'in kazanmasını bekliyorum. Ama bu orandan oynamam. Oynamanızı da tavsiye etmem. Oynayacaksanız da işte bunu 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı mutlaka arttırın. Bu orandan taraf oynanmaz. Evet, ilk yarısından gol beklediğim bir mücadele olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ana bahsim Bayern Münih'in 2 tane gol atarı. Bunu unutmayın. Sonra bana abi 50 tane bahis verdin diye yazmayın arkadaşlar. Ana bahsim söylüyorum her maçta da ana bahsim budur diyorum. Bunlar alternatif bahislerdir. Aklımdan geçen bir skor var. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Aklımdan geçen ben skor çalışırım. Aklımdan geçen bir skor var. Bu skora göre yorum yapıyorum. Ben size işte maç işte karşılıklı gollarla 2.5 üstte taşınır ama 2-3 golle kalır demiyorum arkadaşlar. Kafamdaki skor var zaten.
Devam ediyoruz. Saat 21.30'da Zürich Basel'i ağırlıyor. Beyleri hatırlatalım arkadaşlar. Şimdi Basel'i her hafta değerlendiriyoruz. Biz bunu aman şeytan kulağına kurşun diyelim. Bizi bugüne kadar yanıltmadı. Umarım da yanıltmaz. Devam ediyoruz Basel'e güvenmeye. Basel bizim karşılıklı gol var takımımız, iki atar takımımız, üst takımımız, korner takımımız, her şeyimiz bizim Basel. Burada da gene ne alacağız? Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var. Ben burada Basel'in bu sefer gol yiyebileceğini düşünüyorum. Biz iki haftada hep böyle iki golünü iki golünü alıp alıp duruyoruz. Biz de 2-0'da bırakıyor, yanıltmıyor. Ama bu sefer Zürih'ten ben Basel'in gol yiyebileceğini düşünüyorum. Aklımdan böyle 1-2'lik bir Basel galibiyeti geçiyor. Buna göre karşılıklı gol var. Ana bahsimdir. 2.5 üstte taşınmasını bekliyorum. Basel'in de 2 tane golünü 1.75 gibi bir orandan mutlaka kuponumun birinde değerlendireceğim arkadaşlar. Tekli ya da sistemde mutlaka ya da bir tane daha bulacağım böyle 1.75 oranlı. Alın size 3.5 oran. Bir tane arkadaşlar. 1.5 özür dilerim, 3.5 demişim, yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Hemen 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 söylüyorum. Yanlışlık olmasın, tam rakam söyleyeceğim. Sonra bana o demeyin. 1.75 çarpı 1.75. 3 oranmış arkadaşlar. Bir tane daha bulacağım. Bunun yanında bir tane. Belki de bununla beraber ücretsize verebilirim. Bir tane daha bulursam ya böyle 1.70 1.75 bandında ikisini ücretsize verebilirim. Bakalım göreceğiz yarın. Evet, son maçım saat 22'de Leganes Barcelona'yı ağırlıyor. Şimdi tek handikapı Barcelona'nın kimleydi? Borussia Dortmund'la karşılaşmıştı. 4-0'lık bir galibiyet elde ederek buradan büyük bir ihtimalle turu cebine koymuştur diye düşünüyorum. Dolayısıyla Leganes karşısında bence Barcelona rahat bir futbol oynayacak. Hani akıllar orada olmayacak bana göre. Akıllar orada olmayacak çünkü 4-0'ın bir rahatlığıyla çıkacaklar diğer Dortmund'un karşısına. Dolayısıyla burada ben Leganes'in karşısında Barcelona'nın net bir galibiyet bekliyorum ama oran yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Barcelona'nın iki tane gol atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır ve maçın aynı zamanda 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Leganes kötü bir takım değil aslında da bulunduğu yeri şu anda hak etmeyen bir takım. Bence burada Leganes gol bulabilir. Gol bulmasa bile Barcelona maçı tek başına bile en az 3 tane atarak üste taşıyabilir diye düşünüyorum. Bunun için karşılıklı gollara gitmedim. 2.5 üstte denenebilir arkadaşlar. Oran da fena değil. 1.30 gibi bir oranı var. Neden olmasın? Taraf oynayacaklarda tabii ki Barcelona tarafındayım. Barcelona'nın kazanması gereken bir mücadele. Ama tabii ki oran çok düşük. Bunu ne yapacağız? İşte 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Tabii her zaman söylüyorum. Kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır. Benim buradaki ana bahsim Barcelona'nın 2 tane gol atarı olacak. Dolayısıyla ben bu maçlarında korner bekliyorum. Ben çalıştığım zaman açık değildi. Kaç tane açarsa açsınlar en alt baremden ya da oran ihtiyacınıza göre artık siz kendiniz korneri belirlersiniz. Zaten yurt dışında <laughs> 5.5'tan açıyorlar. Biz de maalesef 8.5'u bile zor buluyoruz. 9.5, 10.30'dan açıyorlar.
Ya biz bakarsınız arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa kornerini de değerlendirebilirsiniz. Çok yüksekten açmışlarsa da almayın arkadaşlar. Gollere yönelin daha mantıklı. Evet. Bir tane daha maçım var demiştim. Bunu not almamıştım ama ben sözlü olarak söylüyorum. Ligleri yeni başlıyor. Onun için bu maçı değerlendirmek istedim. Hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Kalemi kağıdı çıkartın. Finlandiya YK Koken Ligi'nde Kokkola Oulu. Arkadaşlar ligin ilk haftası, ben bu oranları ileriki haftalarda bulamayız diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben bu maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum arkadaşlar. 2.5 üstün oranı bile 1.35 bence çok güzel. Emin olun 2-3 hafta sonra bu ligler otursun, 1.15'leri 1.10'ları göreceğiz 2.5 üstlerde. Hazır bulmuşken de 1.35'ten yapıştırıp geçelim derim. Ama dediğim gibi bu maçı ben bültenime almayacağım. Sadece ilk hafta olduğu için gözüme çarptı. Takip ettiğim bir takım Oulu. Dolayısıyla da alalım derim. 1.35'ten denenebilir. Tabii bu maç gelmezse de bana kimse kızmasın. Gelmedi abi diye. Bu maç bülteninde yok. Evet, maçlar bu kadar. İddaalıyız biz. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Söylediğim gibi Basel 2 tane atarın yanına bir tane daha böyle bir 1.70, 1.80 bandında bir oranda bir maç daha bulursam ikisini birleştirip ücretsiz Telegram grubuna atacağım. Onun için mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Hemen burada bir tane bir kupon bırakalım arkadaşlar. Hangisi olsun? Leeds United 2 tane atar olsun. Ha bir de <coughs> bu arada dünkü cuma günkü videoda da kupon bırakmışım. İzlemeyen arkadaşlar girsinler, izlesinler. Evet, Leeds United 2 tane atar. Hatta ilk yarı golü daha cazip aslında arkadaşlar. 1.30. Ben ilk yarı golünü alalım derim. 1.30 arkadaşlar. Çarpı. Manchester City Crystal Palace. City 2 tane atar. 1.75 oran yaptı. Hadi buna bir tane daha alalım arkadaşlar. Bayern Münih. Tamam. Tamam, Bayern Münih olsun arkadaşlar. Öyle çıktı ağzımızdan. Bayern Münih'te 2 tane atar. Çarpı 1.21. 2.12 oran yapar. Ha, oranı beğenmeyenler yanına Barcelona'nın da 2 tane atarını ekleyebilirler. 2.55 gibi bir oran yapar. Tamam arkadaşlar, bu olsun. Hadi dörtlü olsun bu sefer de. Riskli olur ama dörtlü olsun arkadaşlar. 2.55 gibi bir oran yapar. Tekrar ediyorum. Leeds United ilk yarı bir tane gol atar. Manchester City 2 tane gol atar.
Bayern Münih 2 atar. Barcelona 2 atar. 2.55 bu nesine oranı. İddaanın kendi sitesinde bu 1.80 bandında, yurt dışında 3'ün üzerindedir. Denemek isteyenlere bol şans diliyorum. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.